Ben bu dünyadan gittikten sonra bir iki insan bizim için iyi derse önemli olan o zaten.
Bu hikaye ünlü olup göstermelik acı yaşayanların hikayesi değil. Onu kimsenin tanımadığı zamanlarda acıyla tanışmış, herkes tanıdıktan sonra da acıyla devam etmiş bir hayatın hikayesi.
Çok acılar çektim. Doğru. Yani.
İhanet, kara sevda, özlem, hastalık, hüzün. Mutluluk dışında her şey var bu hikayede.
Evet.
Önce ziyaretler kesildi.
Evet.
Param bitti.
Evet. Olsun.
Evin gitti.
Evet.
Eşin seni terk etti.
Allah yolunu açık, açık etsin. Allah mutlu bahtiyar etsin diyelim biz.
Kısacık hayatına birçok albüm sığdıran, şarkılarını tüm aşıkların söylediği, yüzü gülememiş bir adamın hikayesi. Kansere yakalanıp o hastayken canından çok sevdiği eşi tarafından terk edilen bir hüznün hikayesi bu. Yüreği hep yaralı Murat Göğebakan'ın Adana'nın arka sokaklarında başlayıp İstanbul'un ışıksız caddelerinde son bulan öyküsü bu.
Sonra bir bakıyorsun ki hayat boş ya, değmiyor yani.
Ömrünün dökülen yaprakları gibi o da bir sonbahar günü dünyaya açtı gözlerini. Türkiye'nin en sevilen şehirlerinin birinde, Adana'da.
Allah yani eğer bir insan mutlu olacaksa benim ömrümden alsın ona versin. Çok önemli değil benim için yani.
Babası gurbette çalıştığı için çocukluk yıllarını arkadaşlarıyla sokaklarda oynayarak değil de koca adamlar gibi yollarda geçirdi. Almanya Adana yollarında. bin dokuz yüz seksen altı yılında Hacettepe Üniversitesi'nde başlayan yükseköğrenim hayatı Çukurova Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olana kadar devam etti. Bu yıllarda dergah eğitimi alıyor, bir yandan da gitar dersleri veriyordu. Çocukluk yılları yollarda ziyan olunca zaman geçsin diye kasvetli otobanların karanlık caddelerini şarkı söyleyerek dolduruyordu. Müziğe olan tutkusu da buradan geliyordu.
Çamaşır makinesi de yok burada. Hasta halinde o kış gününde elinde yıkadın.
Evet olsun, boş. Olsun, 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 olsun. Önemli değil, çok önemli değil. Her şey, her şey, her şey olacağı varacaktır.
Yeteneği olan her insanın olduğu gibi o da İstanbul'a gelerek müzik kariyerine burada devam etmek istiyordu. bin dokuz yüz doksan beş yılında İstanbul'a gelen Murat Göğebakan, bin dokuz yüz doksan yedi yılında Ben Sana Aşık Oldum albümünü çıkarıyor ve bu albüm sayesinde tüm Türkiye'nin en sevilen sanatçılarından biri haline geliyordu. Ve yine bu albüm sayesinde yılın en iyi çıkış yapan şarkıcısı oluyordu. O zor hayatı geride kalmıştı. Üne kavuşmuştu. Ama o asla değişmedi. Hala aynı adamdı. Adana'dan gelen, yüreği Anadolu sevgisiyle dolu aynı adam. En parlak dönemini ise iki bin iki yılında Ay Yüzlüm albümünü çıkarmasıyla yaşadı. Artık onu her mahalle, her sokak, hanelerdeki her bir insan biliyordu. Vazgeçilmiyor, öyle bir hasretim, namus belası, Unutur Muyum Seni, Malabadi Köprüsü, Turnalar ve daha niceleri. Her bir şarkısı ayrı bir tat, ayrı bir hüzün içeriyordu. Onun şarkıları artık dillerdeydi. Bu melodiyi artık yüreklerimize kazımıştı. Küçücük bir çocukken yaşadığı sıkıntılı günler geride kalmıştı. Artık böyle düşünmüştük. Ta ki iki bin dokuz yılında grip olduğu düşüncesiyle hastaneye gidip kan kanseri olduğunu öğrenene kadar. Ancak hayata öylesine güçlü tutunmuştu ki vazgeçmek istemiyordu. Müziğe duyduğu büyük aşk onu hayatta tutmuş ve iki bin on yılında kanser hastalığını yenerek hem Türkiye'ye örnek olmuş hem de müzik hayatına tekrar başlamıştı. İkinci baharını yaşıyordu. Mutluydu, iyiydi, huzurluydu.
Borcun bitince ilk ne yapacaksın?
Bir kurban keseyim artık da. Yani <laughs> bir kurban kesek yani.
Ama onun yaşamak istemesinin asıl nedeni eşi Sema Bekmez'e olan ölümsüz bitmeyen aşkıydı. Artık hastalığı yenmişti. Sağlıklı bir adamdı. Konserler, sahneler tam gaz devam ediyor. Her geçen gün daha da çok seviyorduk onu. Her şey yolunda gidiyordu onun için. Ta ki bir gün canından çok sevdiği eşinin ihanetini öğrenince tüm hayatı tekrar yerle yeksan olmuştu. O her şeyiydi. Onunla gözünü açmış, onunla aşkı tatmış, onun için yaşamış, ayakta kalmıştı. Yapamazdı, aldatamazdı. Böyle delicesine seven bir adama bu yapılmazdı.
Bir hiç konuşmadım bu konu hakkında.
Pişmanlık duydu mu sence yaptıklarından?
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu konu hakkında konuşursak yüzüne vurmuş oluruz. Ayıptır böyle şeyler.
Sonrasında gelen boşanma davası ve temelli ayrılık. Bu acı onu öylesine yıpratmıştı ki iki bin on yılında yendiği kanser nüksetmişti. Ama bu kez tutunacak dalı, hayatta kalacak gücü kalmamıştı. Hayatının en büyük aşkı onu aldatsa da, ona ihanet etse de hala sevdiğini söylediği kadın artık yanında değildi. Yaşama sevinci elinden alınmıştı.
Ondan gelen her şey benim başımda gözüm üstünde, hiçbir sorun yok. Bu ayıp bir şey değil. Sevdim yani. Ha, bunun dönüşü olur mu? Yok.
Hayatı da maddi olarak artık o popüler zamanlarının çok gerisindeydi. Ama maneviyatı hala çok güçlüydü. Her zaman şükür ediyor, yaşadığı hayattan şikayet etmiyor, takdiri ilahi diyordu.
Bu da takdirin, ilahinin nasibi diyelim.
Bize belli etmese de içten içe neler yaşadığını onun gözlerinden anlayabiliyorduk. Uzaklara dalan, derinlerde büyük acılar saklayan o koyu gözlerinden.
Yani insansın abi.
Hala seviyorsun değil mi Murat?
İnsansın. Bu dünyada bir suç işlediysem bilerek, yani bilmedik bilmiyorum, bilerek hatırlamıyorum. Ama bilerek bu suç işlediysem ben sevdim dedim yani.
İkinci kez kanser tedavisi görmeye başlayan Murat GÖĞEBAKAN, yirmi dört Temmuz iki bin on dört tarihinde ağırlaşarak hastaneye kaldırıldı. Yine dilinde o kadın, yine kalbinde aynı sancı.
Yok. O konu kapandı. Çünkü o sevginin olduğu yerden iki katı kadar da gönül kırgınlığı var. Telafisi imkansız bunların. Yani zor. Dediğim gibi ama şu var ki şunu söyleyeyim. Allah mutlu bahtiyar etsin. Bize düşen bu.
Sema Hanım'ın özlemiyle ikinci kez başlayan hastalık, hastaneye kaldırıldıktan altı gün sonra otuz bir Temmuz gecesi yine onun yokluğuyla son buluyor ve hayata gözlerini yumuyordu. Öyle ki hasretimsin, kurbanım, ciğerparemsin, umudum, tek çaremsin. Bodrum katında minicik evleri varmış. Çalışmak için başka şehirdeymiş ve oğlunu çok özlediği yağmurlu bir gecede bunu oğluna yazmış.
İnşallah bundan sonraki hayatımızda, bundan sonraki hayatımızdaki olan boyutta e, daha iyisini verir inşallah Cenab-ı Allah.
O güzel seven adam artık yoktu. Anadolu rock müziği bize sevdiren adam artık yoktu. Şarkılarıyla bize sevginin gücünü hatırlatan adam artık yoktu. O gitmişti bizden. Ama asla silinmeyecek izler de bırakmıştı hayatımızda. Birini sevdiğimizde, birine özlem duyduğumuzda, ihanete uğradığımızda ve en zor anlarımızda hep onun şarkıları olacak yanımızda. O kadın seni öldürmüş ama mezarına çiçek bıraksa affedecek gibisin. Hoşça kal koca yürekli adam.
Evet, yani hakikaten adam öyle çaldı ki böyle kendimden geçtim. Şarkı bitmiş, ben hala o, yani, yani. Bir alkışlayın.
Eyvallah. Bir daha, bir daha çalsana baba. Eyüp Hamış.
Sen varken düşlerimde, sen varken özlemimde, yaralı yaralı bıraktın beni sen, ah, ağladım. Yaralı yaralı bıraktın beni sen, ah, ağladım. Kırıldı kanadım, kalbim yaralı, gönlüm yaralı, hele güzel yarınlarına sana açtım anam. Hele güzel yarınlarına sana açtım anam. Senin yokluğunda ne acılar çektim ben. Gözlerimde çiğ damlası, gözlerimde umut hanesi. Hani bir kez olsun sen de gelir de. Hani bir kez olsun ha. Hani bir kez olsun sen de gelir de. Hani bir kez olsun ha. Hani bir kez olsun sen de beni seversin. Kalbim yaralı, gönlüm yaralı, hele güzel yarınlarına sana açtı ara. Beni güzel yarınlarına sana açtı ara.
Ağzına sağlık Muratçım.
Estağfurullah.
Sevgili Eyüp Hamiş zaten albümde de bu şarkıda bize eşlik etmişti.
Evet.
Bir Mazlum Çimen bestesiydi. Ee, şimdi çok hüzünlendik Muratçım.
Evet, ben de çok ben.
Şey yapalım mı ya? Bu içimizdeki ölü düşler biraz dirilsin mi?
Hadi kalk.